Yüklediğiniz videolar sıfır izleniyorsa veya 50-100 izlenmede kalıyorsa büyük ihtimalle birazdan bahsedeceğim hataları yapıyorsun. Hatalara geçmeden hemen önce bildiğiniz gibi Finansal Özgürlük Kulübümüzü kurduk ve şu anda birçok arkadaşımız aramıza katıldı. Burada üyelere özel mini eğitim setleri ve başarılı isimlerle podcast videoları gibi birçok içeriği yüklemeye başladık. Kurmuş olduğumuz bu kulübün içerisine bir kahve parasına katılıp sen de kendini geliştirmeye başlayabilirsin. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak kanalımıza katılabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. YouTube'a yüklediğiniz bir video aşırı kötü değilse sıfır izlenme almazsınız, bu bir. YouTube yeni algoritmada yeni açılmış kanalların ilk videolarını mutlaka ufak da olsa bir kitleye öneriyor. Bu iki. Ve şu an ekranda görmüş olduğunuz kanal arkadaşımın daha bir tane uzun video yükledik ve gördüğünüz gibi YouTube düzenli bir şekilde bu videoyu önermeye devam ediyor. Bu da 3. Peki siz ne hata yapıyorsunuz da videolarınız hiç izlenmiyor? Bunu öğrenmek istiyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Hemen ilk hatadan başlayalım. Arkadaşlar birinci hatanız sıfırdan bir Gmail hesabı oluşturup direkt olarak video yüklüyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki burada yanlış olan ne? Arkadaşlar YouTube algoritması artık günümüzde sıfırdan açılmış bir Gmail hesabını, sıfırdan açılmış bir kanalı otomatik olarak sanki bir bot tarafından oluşturulmuş gibi görüyor ve YouTube burada kendini spam içeriklere karşı koruma altına alıyor. Ve siz sıfırdan bir Gmail hesabı oluşturup, sıfırdan bir kanal oluşturup daha ilk günden video yüklemeye başladığınızda YouTube yüksek ihtimalle sizin videolarınızı önermiyor. Bildiğiniz gibi geçen yıldan itibaren YouTube otomasyonu denilen iş birden tüm dünyaya yayıldı ve şu anda dünya genelinde milyonlarca insan kanal açıyor ve spam yapar gibi içerik yüklüyorlar. Bunların arasında tabii ki kötü niyetli insanlar da var ve YouTube algoritması kendi platformunun kalitesini koruyabilmek için bunun önüne geçmeye çalışıyor. Peki ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar Gmail hesabınızı oluşturun ama o kanalda aktif olun. Yani başka kanalların videolarını izleyin, videoları beğenin, yorum atın, diğer kanallara abone olun. Yani YouTube algoritmasına o kanalı sadece video yüklemek için kullanmadığınızı kanıtlayın. Gerçek bir kullanıcıymış gibi o hesabı aktif olarak kullanın. Bunu yaptığınızda kanalınızda bir etkinlik geçmişi oluşturuluyor ve YouTube tarafında sizin hesabınız gerçek bir kullanıcı tarafından kullanılıyor diye onaylanıyor. Mesela şu anda benim yönettiğim kanallarda biz bunu aktif bir şekilde kullanıyoruz ve içine girip hiç video izlemediğimiz, başkalarına etkileşim bırakmadığımız kanallarımız YouTube tarafından önerilmiyor. Şimdi geldik ikinci hataya. Arkadaşlar ikincisi herkesin yapabileceği nişlere yönelmek. Bakın şu an internette benim gibi YouTube'dan para kazanmayı anlatan bir sürü insan var. Ve ben görüyorum birisi bir niş fikri veriyor, bir içerik fikri veriyor ve hemen yüzlerce kişi o içerikten paylaşmaya başlıyor. Ama bu tamamen yanlış. Direkt atlamayın. Çünkü YouTube artık bazı içeriklerin yüklenmesini istemiyor. Ama bakıyorsun o içeriği yapıp milyonlarca izlenmiş kanallar var.
Peki bu nasıl oluyor? Bakın, bazı kanallar ana içerik oluşturucu olur ve o içeriği ilk yapmaya başlayan kanallar haliyle izlenir. Ama sen o içeriklerin aynısını yaparsan yüksek ihtimalle sıfır izlenme alırsın. Çünkü YouTube tekrarlayan içeriğin önüne geçmek istiyor. Ama sen belki de tamamen modası geçmiş bir içeriği kanalına spam yapar gibi yüklemeye başlıyorsun. Onlarınki izleniyorsa benimki de izlenir diyorsun ama tabii ki öyle bir şey olmuyor. Bu yüzden her zaman şunu söylüyorum. YouTube'da uzun vade para kazanmak istiyorsanız, YouTube'u gerçekten bir iş olarak, bir meslek olarak yapmak istiyorsanız içeriğinize diğer insanlarda olmayan bir özgünlük katmaya çalışın. Bunun da en garanti yolu nedir? Kendi yüzünüzü veya kendi sesinizi kullanmak. Çünkü yüzlerimiz, seslerimiz, hatta videoda sadece ellerinizi bile gösterseniz bunların hepsi benzersiz. Sizden bir tane daha yok. Ve kendinizden içeriye bir şeyler eklediğinizde aslında siz o içeriği %100 özgün yapmış oluyorsunuz. Şimdi geldik üçüncü hataya. Arkadaşlar, üçüncüsü de gelişmiş özellikleri aktifleştirmek. YouTube Studio'ya girdikten sonra ayarlara gelin, kanala tıklayın. Burada özellik uygunluğunu göreceksiniz. Buradaki doğrulamaların hepsini yapmak zorundasınız. Bu doğrulamaları yaptığınızda videonun başlarında da söylediğim gibi YouTube sizin gerçek bir insan olduğunuza, o kanalı spam yapmak için açmadığınıza, etkileşim yaratabilecek bir kullanıcı olduğunuza inanıyor. Mesela şöyle de bir durum var. Bizim şu anda tabii birçok kanalımız olduğundan dolayı ben bazı kanallarda artık yüzümle doğrulama yapamıyorum. Neden? Birçok kanalda ben kendi yüzümü kullandığımdan dolayı sanırım limiti doldurdum. Ve artık kendi yüzümü kullanarak doğrulama yapmaya çalıştığımda YouTube bunu engelliyor ve direkt olarak kanalın gelişmiş özelliklerini kapatıyor. Yani buradan şunu anlıyoruz. Kanalınızda yüzünüzle doğrulama yapmak YouTube'a en çok güven veren özelliklerden bir tanesi. Şimdi geldik dördüncü hataya. Dördüncüsü de filigranlı videolar yüklemek. Şimdi arkadaşlar, shorts videolar yüklerken yapılan en büyük hatalardan bir tanesi ne? Yüklediğiniz platformun logolarının videoda gözükmesi. Bakın, hiçbir platform, yani Instagram, TikTok, YouTube veya aklınıza gelebilecek diğer platformlar kendi platformlarının içinde farklı uygulamaların ikonlarının gözükmesini istemez. Ve kanalınıza shorts video yüklerken kesinlikle buna dikkat edin. Yanda TikTok veya Instagram logosu olmamalı. Eğer TikTok'taki bir videonuzu Shorts'a atmak istiyorsanız ve orijinal video elinizde yoksa Google'a filigransız TikTok video indirme yazın. Orada zaten bazı platformlar çıkıyor. Birazcık kaliteyi düşürüyor ama en azından filigransız bir şekilde size videoyu veriyor. Beşinci hata ise abartı clickbait yapmak. Clickbait yapmayın demiyorum. Çünkü şu anda platformlarda dikkat çekebilmek için birazcık abartı başlıklar attığımız oluyor. Bunu yapmıyorum diyen olamaz herhalde. Çünkü dikkat çekebilmek için ya küçük resminizde, yani video kapağınızda, ya başlığınızda ya da farklı bir yerde insanların dikkatini çekebilmeniz gerekiyor. Bunun için de dozunda clickbait yapılabilir. Ama videonuzda hiç olmayan, hiç yaşanmamış bir şeyi başlığınıza veya video kapağınıza yazarsanız bu sizin videonuzu çok kötü etkiler. Yani buradaki denge çok önemli. Clickbait yapmayın demiyorum. Yapın ama dozunda yapın.
Yani videoda olan bir şeyi abartarak yazabilirsiniz. Ya da videonun bir kısmında olan bir olayı küçük resminize ekleyebilirsiniz. Bunlar zaten tüm dünyada kullanılan stratejilerden biri. Ama videonun içinde olmayan, hiç yaşanmamış bir olayı başlığa yazarsanız, küçük resminize koyarsanız ve izleyicilerinizi bir nevi dolandırırsanız YouTube tabii ki sizin videonuzu önermez. Zaten böyle bir durumda izlenme süreniz de çok düşük olacağından dolayı neredeyse hiç gösterim alamayabilirsiniz. Evet, bu videomda sizlere YouTube videolarınız neden sıfır izleniyor, videolarınız neden gösterim almıyor bunları anlatmaya çalıştım. Açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak Finansal Özgürlük Kulübümüze katılabilirsiniz ve üyelere özel ürettiğimiz içeriklere erişebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.